Dijitaller.com'dan herkese merhaba, ben Serhat Yücel. Bugün sizlerle birlikte g2a.com üzerinden alışveriş yapma rehberi videosu çekeceğiz. Öncelikle arkadaşlar, ben Türkçe olarak telaffuz ettiğimi bir kere söyleyeyim. Şimdi G2A normalde oyunları ve yazılımları daha ucuza satan bir site olarak tanınır. Gerçekten de hepimizin buraya giriş amacı biraz daha ucuza oyun ve yazılım alabilmektir. Aslında arkadaşlar, bu çokça sık sorulan soruları da bu süreç içerisinde cevaplamak istiyorum. Şimdi bu G2A'da yazılım ve oyunlar neden bu kadar ucuz, isterseniz birazcık ondan bahsedeyim. Öncelikle bu oyunların bu kadar ucuz olmasının sebebi sizin gibi insanların bu keyleri satıyor olması. Yani bir adam geliyor, oyun indirimdeyken satın alıyor, bunu bir süre elinde tutuyor. O indirimler geçtikten sonra da bunları satışa sunuyor arkadaşlar. Bu şekilde çok çok uygun fiyatlara oyun satın alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bu oyunlar normalde Steam üzerinde ve Origin üzerinde indirime girebiliyor. Yani şu anda bir Euro Truck Simulator 50 liraysa indirimlerde 5 lira gibi komik bir ücrete alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla adam burada stokladığı için sizin de indirimleri bekleyecek vaktiniz yoksa oyunun normalde satış fiyatından çok daha düşük bir fiyata bu oyunları satın alabiliyorsunuz. Genelde arkadaşlar siteyi kullanmasını bilmeyen insanlar yani sistem hakkında kötü şeyler söyleyebiliyorlar. Aşırı derecede övenler de var. Fakat site olduğu için kesinlikle kendi önlemlerinizi almanız gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar sitede alışveriş yapabilmek için kayıt işlemini oluşturmanız gerekiyor. Burada login butonunun altında register kısmından da kaydınızı olabiliyorsunuz. Herhangi bir hesabınız varsa login diyerek buradan giriş yapmanız gerekiyor. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra My Account kısmı falan gibi butonları çıktığını görebilirsiniz. Şu andaki fiyatlar dolar üzerinden listeleniyor. Biz istersek bunu Türk lirasına çevirebiliyoruz. Onun için de şu kısımdaki USD yazısına basmak ve TRY simgesini yazısını seçmek. Ardından gördüğünüz gibi oyunların değerleri Türk lirasına dönecek ve bu şekilde alışveriş yapmanız biraz daha kolaylaşacak arkadaşlar. Öncelikle dediğim gibi bu kısımda rastgele dizilmiş oyunlar görüyorsunuz. Siz burada filtreleyerek de bu listeyi güncelleyebiliyorsunuz. Ya da aklınıza almak istediğiniz bir şey varsa bu kısımdan aratarak satın alabiliyorsunuz. Yani o oyunun sayfasına gidebiliyorsunuz. Hemen gidelim. Mesela ben DLC alacaktım Euro Truck Simulator için. Aslında Steam'de aynı ama size video çekmek için buradan satın alacağım arkadaşlar. High Power Cargo Pack alalım mesela. Evet, şimdi en can alıcı kısımlara gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu kısımda bu key'i satan abilerimizi, kardeşlerimizi görüyoruz. Yani satıcıları, keylerin satıcıları burada. Hemen yanında ise sizlere ne şekilde verileceği.
Şu arkadaşlar platform kısmı Steam, yani bu oyunu bu kodların hangi platformda satıldığını gösteriyor. İşte Steam üzerinden satıldığını bu ibareden anlayabiliyoruz. Ayrıca region dediği, global dediği de herhangi bir ülke kısıtlamasının olmadığı manasına geliyor. Bu kısma dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu Rusya ise siz bu keyleri Türkiye hesabınız, yani Türkiye'den giriş yapmış olduğunuz hesaplarla kullanamıyorsunuz arkadaşlar. VPN kesinlikle önermiyorum. Zaten burayı iyi takip ederseniz güzel fiyatlara oyunlar alırsınız. Hemen şu satıcı kısmına geri dönelim. Bu kısmı size hemen anlatmak istiyorum. Bu ülke bayrakları gördüğünüz üzere satıcının kendi ülkesi arkadaşlar. Hangi ülkeye mensup olduğu, hangi ülkenin vatandaşı olduğunu gösteriyor. Yanında ise %100, yani hangi satışlardan ne kadar olumlu cevap almış, ne kadar olumsuz cevap almış bu kısımdan görebiliyorsunuz. Alışveriş yapacağınız satıcının itibarının %100 olmasına kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bir tane bile olsa o bir sorun çıkmış demektir. Yani bir key satarken bir sıkıntısı olmuş demektir arkadaşlar. Dolayısıyla %100'ü tutturmakta kesinlikle fayda var. Yanında ise gördüğünüz bu 2756 ise bu zamana kadar satmış olduğu keylerin listesi. Bu da çok önemli. Ne kadar bu fazlaysa o kadar güvenilir bir insan demektir. Sonuçta yani 2756'nın da %100'ü var. İşte 258'in de %100'ü var. Artık ona siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi en uygun fiyatı satan ve güvenilir bir kullanıcıyı seçmek için bu listeye iyice odaklanmanız gerekiyor ve seçiminizi düzgün yapmanız gerekiyor. Ardından burada Shield diye bir ibare göreceksiniz arkadaşlar. Bu Shield ise G2A'nın sizlere sunmuş olduğu bir güvence. Ne de olsa bu keyleri sizin bizim gibi insanlar sattığı için bazen sıkıntı çıkarabiliyor. Yani yanlış bir key gönderiyor, yanlış oyuna ait bir key gönderiliyor, geçersiz bir key gönderiliyor, eksik yazılmış bir key gönderilebilir. Bunun için de geri iade edilebilmesi için key'in Shield'ı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu zaten normalde varsayılan olarak işaretli geliyor bu Shield arkadaşlar. Siz bunu isterseniz kapatabiliyorsunuz çünkü bu Shield'ın da belirli bir ücreti var. Mesela 2.98, yani 3 lira gibi bir ücreti var. Ama herhangi bir sorun çıktığı zaman da oyunu rahat bir şekilde iade edip paranızı geri alabiliyorsunuz ya da key'inizin değiştirilmesini talep edebiliyorsunuz. Bu şekilde önemli bir durum. Hani bu 2-3 liralık oyunlar alırken bunu kullanmanızı pek tavsiye etmem. Hani kaybınız zaten önemsiz olacaktır. Ama mesela bu sitede Windows 10 da satılıyor. Dolayısıyla 50 lira, 60 lira, hatta bana kalırsa 30 liranın üstünde bile kullanabilirsiniz bu Shield'ı. Yani muhakkak 30 liranın üstünde bütçenizi riske sokabilecek bir miktarda ödediğiniz zaman Shield'la birlikte kullanmanızı öneriyorum ki herhangi bir sıkıntı olduğunda paranızı geri alın.
Ya da işte key'inizin değiştirilmesini talep edin. Ben şu an buna pek gereksinim duymuyorum. Çünkü 10 lira fazla bir şey etki etmez sanırım. 9.33. O yüzden şu tiki kaldırıyorum. İşte burada diyor hani inaktif ediyorsunuz bunu. Emin misiniz diyorsunuz. Evet, işte anladım. G2 Shield'sız devam etmek istiyorum tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla şu an key'iniz içinden yani <laughs> hıyar da çıksa maalesef geri iade edemiyorsunuz. O yüzden hemen şuradaki artık riski aldık. Sepete ekle butonumuza basalım. Karşımıza böyle bir kısım açılıyor arkadaşlar. Burada G2 Shield tikini kaldırmıştık zaten. Herhangi bir indirim kodumuz yok. Eğer olsaydı buraya yazardık. Aşağıdaki kuralları bilmem neleri kabul ediyorum ve key'in geleceği e-mail adresinizi buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Ardından Go to Payment kısmından ödeme işlemine geçiyoruz. Şimdi burada birçok kısımda ödeme sistemi var arkadaşlar. Mesela PayPal'ı seçtiğiniz zaman payment fee olarak yani ufak bir işlem ücreti alıyor sizden, 1.45 TL gibi bir ücret. Dolayısıyla oyun 10.78 TL'ye geliyor. Ya da başka bir ödeme yöntemini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz mesela kredi kartı, işte debit kart yani ön ödemeli kart gibi şeyleri buradan görebiliyorsunuz. Bu arada hemen şu G2A Pay'den de biraz bahsedeyim. Bu G2A Pay aslında sizlere çaktırmadan G2 Shield kakalama için oluşturulmuş bir ödeme yöntemi. Kesinlikle bu. Yani bu sistemi, bu seçeneği seçip de üye olan arkadaşlar G2A'ya her ay 2 lira mı? Evet, öyle bir şey olması lazım. 2 lira gibi bir ücret ödemeyi, otomatik ödemeyi kabul ediyorlar. Yani siz buradan girdiğiniz zaman hesabınızdan her ay 2 lira kesilecek ve alışveriş yaptığınız sürece Shield garantisinde olacaksınız her zaman her alışverişinizde. Yani isteyen burayı çok sık kullanmak isteyen için mantıklı. Ayda 2 lira vermek. Mesela bir ayda 5 oyun 6 oyun alırsın. O zaman 2 lira sana fazla dokunmaz ama işte benim gibi arada alışveriş yapanlar için neden her ay 2 lira 2 lira ödeyesiniz gibi bir mantık oluşabilir. Dolayısıyla kredi kartı ve ön ödemeli karttan giderek işleminizi sonlandırmanızı öneriyorum. First name kısmına Serhat yazalım. Buraya da last name kısmına da Yücel. Adresinizi arkadaşlar yazın. Ne olur ne olmaz. Yani herhangi bir sorun çıktığı zaman bile buradan yürürsünüz. Yani hani ben adresim buydu bilmem ne falan diye. Adresimizi yazıyoruz. Hangi şehirde oturduysak onu yazıyoruz. Posta kodumuzu yazıyoruz ve kredi kartımızın önünde bulunan kredi kartının markasını seçiyoruz, öyle söyleyeyim. Visa ya da Mastercard'tır büyük ihtimalle. Ben bu kısmı dolduracağım ve hemen sonraki işlemi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ödememizi başarılı bir şekilde gerçekleştirdiğimiz zaman böyle bir sayfayı bizlere atıyor. Şimdi arkada şurada bir average time to wait görüyorsunuz. Yani ortalama bekleme süresi diye geçiyor ve bu 5 dakikadan geriye doğru sayıyor. Yani bu süreç içerisinde key'inizin gönderilmesi gerekiyor. Şu an zaten statüsünde işlendiğini görebiliyorsunuz.
Yani burada complete diyene kadar bu sayfayı açık bir şekilde bekletiyorsunuz. Key'iniz burada da görüntülenebilir ya da e-mailinize gönderilebilir. Bu kısımda tek yapmanız gereken beklemek, sakin bir şekilde beklemek. Sayfada bekledik bekledik ve işte status complete dedi arkadaşlar. Buradaki Get CD Key butonuna basarak da key'imizi alıyoruz. Ardından bu key'imizi aldıktan sonra yapmamız gereken tek işlem Steam üzerinden aldığımız için Steam'e gitmemiz. Hemen Steam'e de bir gidelim. Arkadaşlar, Steam'imize ulaştıktan sonra yapmamız gereken tek şey oyunlar kısmına tıklayıp şu yukarıdaki menüden oyunlar kısmına tıklayıp Steam'de ürün etkinleştir yazısına basmamız. İleri diyoruz. İleri kabul diyoruz ve burada ürün kodumuzu giriyoruz. Bize ne ürün kodu verdilerse onu giriyoruz. İleri kısmına basarak da ürünümüzü etkinleştiriyoruz. G2A üzerinden alışveriş yapmayı ve dikkat etmeniz gereken önemli kısımları sizlere aktarmaya çalıştım. Dijitaller.com web sitemiz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bir hayli sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.